Ha? Kaptan, bir tür otobot enerji titreşimi tarafından vuruldu. Araştırmak için hareket ediyoruz.
Transformers Cyberverse. Hafıza.
Kısa sürede çözemeyeceğimiz bir işlemci sorunumuz var. Vay canına, bunun olacağını hiç tahmin etmezdim. Hafıza dosyaların sandığımdan çok daha kötü durumda.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Beni dönüştür. Güzel bir kase haşlanmış sebze olayım. Şimdi hadi çık. Çek git buradan.
Bunu yapmak istemezdim. Ama bak, tamamlamamız gereken çok önemli bir görev var. Bana güvenmek zorundasın.
Güven en önemli şeydir ama yabancı demek tehlike demektir.
Bunu daha sonra da konuşabiliriz. Bu enerji titreşimi yakınlardaki bütün otobotlara yerimizi bildirebilir. Gidelim hadi.
Arkandayım. Hayır değilim, son sözüm bu.
Hayır dur. Ne tür bir tehlikeyle karşı karşıya olduğumuzu anlamıyorsun. Bu senin suçun değil biliyorum ama... Geldiler!
Seni iğrenç otobot pisliği.
Emin misin? Çünkü arkadaşımın kuzeninin komşusu dün gece seni tekerlekli paten pistinde görmüş.
Her neden bahsediyorsan bunun için seni öldüreceğim.
Bill, sen iyi misin?
Aa, evet. Bu çok...
Berbat! En kötüsü!
Ciddi ol. Stinger'ını kullan.
Tazelen. Kontrol merkezi bir sorunumuz var. Alet yanıt vermiyor. Tekrar ediyorum, alet işlevsiz durumda.
Benim peşime düş.
Beni senin ne fark eder? Sadece beni buradan kurtar. Hey, harika plan. Buraya sıkıştık.
Elbette harika bir plan. Tamam. Hazır. Koş! Hadi gidelim.
Tam zamanında. Tam olması gerektiği gibi. Peki sıradaki adımımızı tahmin edebilecek misin?
Gerçekten bütün pistonlarını ateşlememiz gerek.
Ah, Primo. Peki senin aklından neler geçiyor?
Gözcüler varsa gözcü gemisi de vardır. Hadi gidip onu bulalım. İşte orada.
Tek seferde gol. Buna inanamıyorum dostlar.
Hafıza dosyalarına ulaşmak için bu gemideki bilgisayarın ekstra gücünü kullanabiliriz.
Harika.
Tamam, şimdi şöyle yapacağız. Ben onların dikkatini dağıtacağım ve sen de... Dur, nereye? Ne? Bir.
Kaptan emniyet kemeri ışığını söndürene kadar lütfen yerinizden kalkmayın.
Sen yerinden kalkmasan nasıl olur? Ben geminin ana işlemcisine sızacağım. Sen de oraları ellemeyi bırak. Abi, içeri gel. Burası hazır.
Efendim. Hayır.
Korkacak bir şey yok. Tek başıma sağlam bir bağlantı kuramadım. Ama geminin bilgisayarı çoğu şeyi sabitlememize yardımcı olacaktır.
Ha, sana daha kaç kere söylemem gerekecek. Seninle dansa gitmek istemiyorum.
Önceki sefer acıttı biliyorum ama söz veriyorum bir şey olmayacak. Bir dahaki sefere sadece yere düşeceksin.
Vay canına. Bu muhteşem. Oh. Oh. Konuşabiliyorum.
Konuş, düşün. Burada aşağı yukarı böyle şeyler oluyor.
Yani burası zihnimin içi mi oluyor? Bütün bunlar da nedir?
Bu hücreler senin hafıza dosyaların. Ah, burada ne kadar çok hasar var.
Ah, bu neden pek bir şey hatırlamadığımı açıklıyor. Dur. Sen nasıl girdin buraya? Bu benim zihnim.
Benim City Speaker yeteneğim bilincimi buraya yansıtmama yardımcı oluyor.
City Speaker mı?
Evet, benim eski bir geleneğe dayanan ve insan aklının alamayacağı kadar büyük varlıklarla iletişim kurabilmeme yardımcı olan güçlü zihinsel yeteneklerim var. Mesela telepati gibi şeyler yapabiliyorum.
Bu sadece biraz garip. Tamam, çok çok garip. Peki benim ne yapmam gerekiyor?
Bu arayüzü kullanarak hafıza dosyalarına doğrudan erişebilirsin. Önce hasar almamış bir tanesinden başlayalım. İşte şurada. Bu hücreye ve içindeki hatıraya odaklan.
Bu çok eğlenceliydi.
Tamam, işe yarıyor. Şimdi de bazı yanıtlar bulalım. Ark'ın nerede olduğunu hatırlamaya çalış. Buna iyice odaklan.
Ark'ın nerede olduğu, Ark'ın nerede olduğu, Ark'ın nerede... Aa!
Bir, dur. Sen iyi misin?
Ha, evet. Ben iyiyim.
Daha basit bir şey deneyelim. Ark hakkında herhangi bir şey hatırlıyor musun? En ufak bir şey bile olur.
Ark. Ark.
Üzerine çık dostum. Yoksa Ark buradan sen olmadan ayrılacak.
Merhaba Bee. Bakıyorum her zamanki gibi dakiksin. En önemli görevimize bize veda etmeyecek değildin herhalde. <laughs> Bana bir şey olmaz. Sen burada kendini kollamaya bak. Biz Cybertron'u tutarız. Sen git Allspark'ı al. <laughs>
Şimdi hatırlıyorum. Biz eskiden arkadaştık.
Hala öyleyiz.
Starscream'den gözcülere raporlayın. Herhangi bir otobot tespit ettiniz mi?
Bee!
Oh yeah! Nasıl eğleneceklerini iyi biliyorlardı.
Bumblebee!